Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kan grubu nedir, kan grupları nelerdir ve hangi kan grubu hangi kan grubuna kan verebilir? Kısaca bundan bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi kan grubu insan vücudundaki antikorlara bakılarak kanın özelliğini belirlemek amacıyla yapılmış bir sınıflandırmadır ve dört grupta ele alınır. A, B, A B ve sıfır olarak gruplandırılır. Ancak bu gruplandırmada R H negatif ve pozitif olarak değer alabilecekleri için toplamda sekiz adet kan grubu vardır şeklinde sınıflandırabiliriz. Şimdi bunlardan hangi grup hangi gruba kan verebilir veya alabilir bundan bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikle A grubuyla başlıyoruz. A pozitif kan grubu hem kendisine hem de A B pozitif kan grubuna kan verebilir. A negatif ise A pozitiften farklı olarak hem A negatife kendisine hem de A pozitife kan verebilir. Hem de A B negatif ve A B pozitife kan verebilir. B grubunda ise A grubunda olduğu gibi B pozitif hem kendisine B pozitife hem de A B pozitife kan verebilir. Aynı şekilde B negatif de hem kendisine hem de B pozitife kan verebilir. A B negatif ve pozitife kan verebilir. A grubunda olduğu gibi. Bir diğer kan grubumuz ise A B. A B pozitif kan grubu A B pozitif kan grubuna kan verebilir. Yani kendisine kan verebilir sadece. A B negatif kan grubu ise hem A B negatife hem de A B pozitife kan verebilir. Ve son olarak sıfır grubu kan gruplarımız hangi gruba kan verebilir? Ondan bahsedeceğiz. Öncelikle sıfır pozitif. sıfır pozitif kan grubu tüm gruplara kan verebilir. Pozitif gruplara. Yani sıfır pozitif, A pozitif, B pozitif ve A B pozitif kan gruplarına kan verebilir arkadaşlar. sıfır negatif ise Bütün, yani sıfır negatif pozitife, A negatif pozitife, B negatif pozitife ve A B negatif pozitif tüm sekiz kan grubuna da kan verebilir. Yani az bulunan bir kandır arkadaşlar. Bağışlamanızı tavsiye ederim. Özellikle bu kan grupları içerisinde ülkemizde B pozitif, A B pozitif çok sık görülmekte. Kan bağışını yapmaya dikkat edelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumda belirtebilirsiniz.